Evet, Lavantin kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere yuka bitkisi görmüş olduğunuz, diğer adıyla avize çiçeği olan bu bitkinin doğada ekilmiş bir halde olan bulunan fidanını alıp kovaya yerleştireceğim. Ben bunu salonumda süs bitkisi olarak kullanmak istiyorum. Ben size kısaca bu bitkiden bahsedeyim. Dikenli yaprak yapısına sahip olan bir türdür. Çok fazla sıcağa ve neme karşı dayanıklıdır. Toprakta ve açık alanda yetişiyorsa bunun çiçek veren versiyonları oluşuyor ama siz salonda besleyecekseniz, büyütecekseniz herhangi bir şekilde çiçek vermiyor. Ama gerçekten çok güzel bir salon bitkisi oluyor. Türkiye'de de yaygınca bulunan bir bitki türüdür. Vakit kaybetmeden istiyorsanız ben size sökümünü göstereyim. Ondan sonrasına devam ederiz. Evet arkadaşlar, şu anda görmüş olduğunuz bu yavru yuka bitkisini, avize bitkisini dibinden kazarak köküne zarar vermeyecek şekilde bu kovayı alacağım. Normalde doğaya fidan bağışlayan bir insanım ama bu sefer süs bitkisi olması amacıyla alıyorum. Bulunduğumuz yerde bundan birçok türü var. Bu sadece en ufağıydı. Bunu almak istedim. Şimdi dibinden kazmaya başlıyorum. Şöyle çevresinden, dediğim gibi köküne zarar vermeden. Arkadaşlar, söküm işlemi ve dikim işlemi gerçekleşti. Köküne zarar vermeden kovaya aktardım. Sulayacağım ve şuradaki döküntü yapraklarını temizleyeceğim. Çok fazla su isteyen bir bitki değil. Çok fazla su verirse zaten direkt çürüyor. Bu suya, susuzluğa oldukça dayanıklı bir bitki türü. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler dilerim.